Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Peni Parker'ın arkadaşlar mekanikleri ve özellikleri açıklandı. Saçlarının bir kısmına bir miktar izi mavi atmış bu küçük ablamız. Okul hayatını bırakıp şekil şükel yapmak için süper kahramanlık macerasına başlamış. Başlayalım direkt, bakalım ne varmış. Peni Parker hakkında bıdı bıdıları var. Bu anasından, babasından, amcasından bahsediyor. Çok problem değil. Prestiji on bin altı yüz otuz, biliyorsunuz artık her, hemen hemen her gelen yeni beş yıldızın prestiji on bin altı yüz otuz, on bin altı yüz kırk o civarda oluyor. beş yıldızlar için prestij çünkü artık ehemmiyetini kaybetti. altı yıldızda on, on üç bin altı yüz yetmiş, yani e, ortalama bir prestiji mevcut arkadaşlar. Güzel güzel, kötü değil. Teknoloji olarak bence gayet güzel bir prestij. Teknolojinin biliyorsunuz prestijleri çok düşük arkadaşlar. Şimdi Peni Parker'ın mekaniğine baktığımızda arkadaşlar güç kontrolü ve güvenlik ağı sağlama. Yani, yani karakter baştan size şunu söyleyeyim. Hem muhteşem bir defans olmuş, hem de arkadaşlar muhteşem bir saldırı gücü karakteri olmuş. Ben çok beğendim karakteri. Zaten göreceğiz. Ee, zaten bir önden bir gameplay videosunu kanala atmıştık arkadaşlar. Şimdi gelelim mevzulara. Demiş ki hem güç kontrolü, rakibin gücünü kontrol edebilir, hem de güvenlik ağı sağlayabilir. Yani bu defansif anlamda süper bir şey. Penny örümcek hissi yüklerinin kullanımıyla rakiplerine güç yakma ve yakma zayıflatıcısı gibi sağlık barlarını eritmeyi de seçebilir. Gücünü yaktığınız zaman arkadaşlar e, güç yakmanın dolayı da veriyorsunuz ama hele şu yakmayla inanılmaz bir hasar veriyor. Yani şunu söyleyeyim, ben bu karakteri iki kere altı yıldız kasabilirim. Duruma göre tabi değişir ama dur bakalım. Teknoloji sınıfında otomatik blok yapıyor, güç yakması var, güç kilidi var, güç kazanması var ve normal yakması var. Dikkat edin, otomatik blok bir defans özelliğidir. Güç yakma, güç kilidi ve güç kazanma bu hem defansif hem de saldırıdır arkadaşlar. Aynı zamanda oyun mekaniğini de kontrol etmek üzeredir. Warlock gibi düşünebilirsiniz. Ve yakma hasarı da inanılmaz yüksek hasar veriyor. Ondan da zaten bahsedeceğiz ki eminim izlemişsinizdir. Bayağı bir izlenmişti o video. Güçlü yönlerine baktığımızdan güçlendirilmiş blok. Penny'nin senkronizasyon kalkası, kalkanı <laughs> kırılana kadar e, üzerine bir yük açıyor. Mor bir taktiği açıyor arkadaşlar. Siz blok bloğunuza bile vursa o yükler oldukça e, sıfır hasar yiyorsunuz. Ama tabii yükleriniz de ufak ufak gidiyor. Aynı zamanda bu o kalkan, yani üzerinizdeki şey güç kontrolü ve otomatik engelleme gibi şanslar. Her zaman işte otomatik blok atıyorsunuz ama otomatik bloklar arkadaşlar siperi tetiklemiyor. Modok gibi düşünün. Nasıl otomatik bloğa yatıyor ama tetiklemiyor. Öyle bir şey düşünün. Aynı zamanda da arkadaşlar e, güç kontrolü zaten çok çok önemli. Çok önemli bir şey. Zaten oyunun kontrolü öyle dersiniz. Rakibin güç manı Magic gibi, Doktor Doom gibi kaliteliler ya da ittifak savaşlarındaki Warlock gibi. Yakma etkileri de verdiği hasarın neredeyse tamamı yakma etkileri aracılığıyla verir. İki nolu özel saldırı arkadaşlar çok büyük bir şekilde bomba yapıştırabiliriz. Zayıf yönleri blokta yüksek hasar. Yani bloğuna çok fazla vurursanız Corvus tarzı. Tam bir, yani bundan tam bir Corvus bu arada. Ee, Corvus gibi vurursanız anında o yükler azalır.
Engellenemeyen otomatik blok yapıyor ama biliyorsunuz engellenemez saldırı arkadaşlar otomatik bloklara takılmaz. Corvus'un L ikisi gibi. Güç yakmaya karşı bağışıklı karakterler varsa arkadaşlar biliyorsunuz kozmikler ve bazı kozmikler e, tekno karşısında güç yakmaya karşı bağışıklıdır. İşte Venom olsun, ondan sonra Annihilus olsun gibi. Vardır bir iki karakter daha büyük ihtimalle, bunlar ilk aklıma gelenler. Karakterin arkadaşlar bu arada zehir ve yakmaya karşı bağışıklıkları var. Bu da kanama zehir açarak oynamanızı çok çok etkili hale getirecek. Şöyle bir şey, otomatik bloğu engellemek için biliyorsunuz gerçek saldırı, gerçek isabet gibi şeyler kullanıyoruz. Fakat arkadaşlar e, onlar bunda işe yaramıyor. Bakın dikkat edin, gerçek saldırı işe yaramaz. Yani istediğiniz kadar gerçek saldırı yapın. Bunu yüzde yüz şansla düşürüyor. Ancak yüzde yüz onluk bir gerçek saldırı yaparsanız o zaman düşüremez. Yani yüzde yüz on sayıda yüzde yüz bir ise o zaman düşmez. Onun için de sinerji yapılabiliyor. Quake'in sinerjisi var, yetenek isabeti arttıran. Onu yaparsanız kendinizi kurtarırsınız da kaç kişi yapacak neyse. Gerçek isabet keza ve gerçek duyuda arkadaşlar yeni, yeni eklenen bir karo biliyorsunuz. Hem kaçışları hem de ıskaları kapatıyor. Hatta ittifak savaşlarında mini bossların tamamında bu karo var. Rakip bir güç çubuğunu doldurduğunda en fazla on yük olmak üzere bir tane örümcek yükü alırsınız arkadaşlar. Rakip güç barı doldurdukça alıyorsunuz bunları. Herhangi bir ek ücret yirmi iki saniye sürer. Yani bir kere aldıktan sonra ikincisini almanız için tekrardan yirmi iki saniye bekleme süresine giriyor. Yükler yetenek isabetiyle engellenemezmiş. Ondan sonra senkronizasyon, senkronizasyon, senkronizasyon kalkanı. Allah Allah. Ya Türkçemizdeki <laughs> Penny dövüşe aktif bir e, kalkan ile başlar. <laughs> Dalga geç. Kalkanın maksimum gücü rakibin saldırı puanına bağlıdır. Bu yetenek sınıf avantajından etkilenmez. Muhafız olarak savaşırken maksimum gücü yüzde yüz artar. Yani defansa koyduğunuzda iki katına çıkar mevzusu falan diyor. Engellenen veya otomatik engellenen bir darbeden hasar aldığında bunun yerine e, kalkanın direkt tamamını alırmış. Yani tamamını alırsınız. Kalkanın gücü tükendiğinde yirmi saniye bir bekleme süresine girer. yirmi saniye sonra bir daha gelir diyor arkadaşlar. Onu geçiyorum. Yine kalkanı etkinken, yani aynı, o kalkan çok önemli burada. Penny saldırıya uğradığında dört yük tüketmek için örümcek yüklerin başına yüzde sekiz şansla sersemlemeleri arındırılmış ve iki saniye boyunca da otomatik engelleme şansı kazanırsın. <laughs> Ha, çok iyi. Siperi tetiklenemez ve yetenek isabetiyle engellenemez. Tam bir defans karakteri. Defans çok bomba bir şey olacak. Yani oyunun en iyi defans karakteri olabilir, onu söyleyeyim. Bizden yeni olması ayrı güzellik. O yüzden bu rekor rakama gelecektir. Arena kasanlara söyleyeyim, ben de dahil buna. Yine ayvayı yedik abi. Yine dünya kadar puan kasacağız. Kredi harcayacağız var ya.
Penny bir darbeyi otomatik bloke ettiğinde bir güç çubuğunun yüzde yirmi beşini yakar, yak veya kaybedilen miktarda orantılı olarak doğrudan hasar vermiş. Bir darbeyi otomatik olarak bloke ettiğinde bir güç çubuğunun dörtte biri gider. O esnada birazcık da hasar verilmiş. Bu yetenek yetenek isabetiyle engellenemez. Tüm kişisel, kişisel güç yakma etkileri yalnızca temel saldırıyla ölçeklenir falan. Allah Allah. Bir darbeyi engellerken veya otomatik bloklarken Penny sersemletilemez ve rakibin gücünü kilitler. Yavrum benim. <laughs> Çok iyi bir defans değil mi ya? Şey gibi. Yani zamanında Kork nasıl geldi öttürdü ittifak savaşlarını. Yani bu sefer de <laughs> bu sefer de bu öttürecek abi, öyle gözüküyor. Böyle bir şey var mı ya? Aa, abi ama bıktık ya. Arenalardan bıktım abi, böyle her defasında yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen kasmaktan yoruldum ha. Vallahi yoruldum abi. Magi yoruldu. <laughs> O, abi hiç dinlendirmiyor ki beni. Otomatik bloklama bari son gelse de arenaya o zamana kadar dinlensek biz. Otomatik bloklama sırasında Penny'e ağır darbe ya ağır saldırı uyguladığınızda arkadaşlar direniyor. <laughs> Öyle söyleyeyim ben size. Doğru zamanlı bloklar gerçekten siper attığınızda bir güç çubuğunun yüzde altısını kazanırsınız. Minik minik güç barı. Yani az ama öz, fena değil ya, güzel. Şey gibi ya, Ghost gibi. Ghost'ta nasıl, ama Ghost bir güç çubuğunun değil değil mi? O yüzde on beş yapıyor o zaman. İşte ufak ufak güç barı. Siper attıkça güç barı kazanabiliyorsunuz. Sürekli siper atarak güç barı kasarsınız abi. Takriben e, on beş kere siper attığınızda bir güç barınız doluyor. Haberiniz olsun. Bir nolu özel saldırı attığınızda arkadaşlar on birden fazla örümcek yükü yüküyle bu özel saldırı sırasında bir güç yakma zayıflatıcısı uygularsınız. Rakibin gücünü yakarsınız. altı saniye boyunca bir güç, bir barın yüzde yetmiş beşini düşük bir rakam alıyorsunuz. Aktivasyondan sonra dört tane örümcek yükü kazanırsın. Ek, yani bu örümcek yükü kazanmak için de kullanılabilir. Ek olarak rakip bu özel saldırısında bir güç çubuğunu doldurursa artı üç örümcek hissi daha yükü kazanırsın. Yani şöyle bir şey, tam rakibin bir güç barı dolmaya yakın ya da ikinci güç barı dolmaya yakınken L bir atıyorsunuz. Attığınız L bir rakip güç barı doldurursa yedi tane yük alıyorsunuz. <laughs> Bunu iki kere yapsanız on dört yük. Sonra ver L ikiyi, Allahu Ekber. İlk vuruş güç vermez ve bir güç çubuğunun yüzde yirmi beşini yakar. Ha, o zaman şöyle bir şey yapacaksınız. Ee, bir, bir nokta yirmi beş yani bir güç barından azıcık daha doluyken L bir atarsanız bunu iki kere falan yapabilir demek ki. Yani çekiyor, itiyor falan. Ne demiş? En iyi sonuçları elde etmek için rakibin bir güç, bir güç çubuğundan biraz daha fazla sahipken bunu kullanın. Penny bu şekilde sekiz tane örümcek yükü kazanmasını sağlarsınız. Check in check in'den dolayı yedi artı bir. iki nolu özel saldırı arkadaşlar tahrik yumruğuymuş. İşte asıl bomba burada. Etkinleştiğinde özel saldırı sona erene kadar tüm örümcek yükleri e, süresini durdurur.
Her web shooter vuruşu, <laughs> her örümcek yükü için artı üç yüz sekiz yakma hasarı patlaması ve arkada seken patlamalar vardı hatırlarsınız. sekiz ve üzerindeki örümcek yükünde olduğunuzda arkadaşlar son soygunda, yani son vuruşta şarj başına sekiz saniye süren bir yakma verirsiniz üç bin dört yüz. Eğer sekiz tane varsa arkadaşlar sekiz kere üç otuz iki binlik bir yakma. Tabii bunu arttırabilirsiniz. Hatırlarsınız bir tane vardı on beş bin on beş bin falan veriyordu. otuz bin, otuz çarpı sekiz iki yüz iki yüz elli bin civarı veriyordu gameplay'inde. Bu da öyle bir şey arkadaşlar. üç nolu özel saldırı on beş saniyede bir güç çubuğunun yüzde yüz ellisini. Yani on beş saniyede toplamda bir buçuk güç barı yakar. Yazsana böyle abi. <laughs> Niye böyle saçma sapan şeyler? Bir güç çubuğunun yüzde yüz ellisi. Kalkan bekleme süresinde ise yüzde yüz güçle anında yüklenirmiş. S Y N C kalkanının mevcut gücüne sabit. Bir de yüzde elli ekler, eklermiş. Maksimum yüzde iki yüze kadarmış. Mevzu bu. Mevzu bu. Arkadaşlar karaktere baktığımda e, oyunun en iyi defanslarından biri geldiğini söyleyebilirim. Yani şu anda kağıt üzerinde karakter oyunun en iyi defanslarından bir tanesi. Saldırıda zaten gameplay'inde görmüşsünüzdür. E, gerçekten muazzam. Hani gerçekten de inanılmaz bir L iki hasarı var. Şöyle düşünün, iki veya üç kere L bir atıp arkasına L iki attığında belki dört yüz beş yüz K atabilir. altı yıldız R üçten bahsediyorum. Yine beş R beşi de iki yüz elli üç yüz bin civarında vurma potansiyeli var gibi gözüküyor. Ama tabii arkadaşlar asıl mevzuyu eleman geldiğinde biz gameplay'ini yaptığımızda göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl eleman defansta yeni bir eski ilk zamanların geldiği Korg gibi bir etki gösterir mi? Hadi yapıştırın bakalım sizin fikriniz neymiş. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.